Neden env kullanma ihtiyacı hissediyoruz peki? Env, yani environment kullanma ihtiyacı hissetmemizin sebebi şu. OpenCV dediğimiz kütüphane temelinde NumPy kütüphanesinden faydalanıyor. Bunun versiyonları var. İşte siz gideceksiniz mesela Pandas kuracaksınız. Pandas'ı kurduğunuz zaman kullanacağınız NumPy versiyonuyla OpenCV kurduğunuz zaman kullanacağınız NumPy versiyonu arasında farklılık olabilir. Siz bunu güncellersiniz. Atıyorum OpenCV arıza verdi. Güncellediniz, Pandas arıza verdi. Ne yapacaksınız? Arafta kalırsınız işte öyle. O yüzden o sorunları yaşamamak için bir de her projede üretilmiş her projedeki kullandığınız kütüphanelerin hepsi derli toplu bir yerde dursun. Başka birisi bu projeyi kurmaya çalıştığında o kütüphanelerin listesini de alsın diye biz environment kullanıyoruz aslında. Her proje için aslında yapmamız gereken şey farklı bir Python kurulumuymuş gibi environment'tan bahsediyor olmak, environment'ı kullanıyor olmak. Şimdi baktığınızda Anaconda'nın environment kısmını kullanarak create deyip buradan bir environment oluşturabilirsiniz. Bunu zaten ben ders videolarımda oluşturuyorum. Mesela buraya bir canlı ders proje 5 diye bir environment oluşturmuş olsam, Python'ın şu an bendeki upgrade edilmemiş bir sürümü var. 3.8 kullanıyor. Daha 3.9'a da geçmedi. Anaconda. Environment oluşturmak istediğim zaman bu eğer Anaconda'yı tarif edildiği şekilde kurduysanız şunu yapar arkadaşlar. Bilgisayarınızda Anaconda'nın kurulu olduğu yerde ENVS diye bir klasör var. Anaconda'nın içerisinde, dikkat edin. Onun içerisindeki ENVS'ye bu kurulumu yerleştirir. Birincisi bu. Başka bir zaman tekrar hatırlarsın. Bu kütüphane, bu environment artık kurulmuş durumda. Tek tıkla kurmuş durumdayız.